Ekrana görüntü gelmiyor şikayetiyle gelen laptopu teste alıp incelemelerini yaptım. Donanımların herhangi birinde sorun çıkmadı. Sorun ekranın kendisinde. Bu nedenle ekranı değiştireceğiz. Ekranı değiştirmek için önce kasasını açacağız. Plastik korumayı dikkatli bir şekilde çıkararak başlayalım. Ekranı arızalı olan ürün Hewlett Packard Pavilion 15 CC 106 NT. Ve ekran değişimimiz tamam. Şimdi kontrol zamanı. Bilgisayarı başlatıp görüntünün gelip gelmediğini kontrol edelim. Bu videoda HP marka yani Hewlett Packard marka bir laptopun ekran değişimi nasıl yapılır uygulamalı olarak onu anlattım. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.